Bugünkü konumuz bulanık idrar. Normalde idrarın rengi saman sarısıdır ve idrar berraktır. Genellikle sabah ilk yaptığımız idrar koyudur, su içtikçe açılır. Bulanık idrar genellikle bir soruna işaret eder. Değişik nedenleri vardır. En sık neden idrar yolu iltihabıdır. Bunun dışında idrarda protein olması, böbrek taşı, idrarda kanama, kadın yollarından akıntı, prostattan akıntı veya susuz kalma. Başka nedenler de vardır. Çoğu kez basit bir idrar incelemesi bulanık idrarın nedeni hakkında bize fikir verir. Yaşlı erkeklerde, yaşlı kadınlarda idrar yolu iltihabı çok önemlidir. Çünkü mikrop kolaylıkla kana karışabilir. Gecikmeden doktora gitmek gerekir. Böbrek hastalıkları hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz lütfen web sayfamızı ziyaret ediniz.